Amanın yan, tridine, tridine bal. Bedava mı sandın, para verip aldım. Var ol Sadıç, var ol.
Çek abi, çek. Oynayacak ha. Çek çek.
Hey hey, aman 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 aman. Sabahleyin erken çifte giderken aman aman aman. Hoca minareden ne düşmüş gördün mü? Amanın yan, amanın, amanın yan. Tridine, tridine bal. Bedava mı sandın, para verip aldım. Arabam Temsa marka, gidiyorum arka arka. Arabam X beş marka reklam yok. Gidiyorum arka arka. Lan Murat abi ayar oluyorum sana. Yatacak yerin yok senin. Gel bizim otoparka, gel bizim otoparka. Al yanına Hülya'yı, boş ver yalan dünyayı. İki salla bir çevir çevir, koy cebine balyayı. Al yanına Hülya'yı, boş ver yalan dünyayı. İki salla bir döktür, koy cebine balyayı. Kaş göz atarsın. Bir alkış alalım bakalım. Hadi bakalım. Bence Murat abi biraz kilo almış, eğilemeyecek gibi duruyor ama. Yan yan bakarsın, sen bu güzellikle Charlie çok can yakarsın. Fırı fırı dalavere zarsın çarça, gel yanıma yat. Patoloji matoloji arkeoloji yavrum bici. Fırı fırı dalavere zarsın çarça, gel yanıma yat.
Anlaşılmasınız astroloji. Yavrum bici. Kim bakın bir? Bir şey oldu orada.
Damatla sadece bir soralım. Bizim çaylı bardakları düşürmeden koyabilir mi?
Tamam.
Koyar koyar.
Onu koy gel bir de.
O zaman yapamaz diyenlerden bir alkış alalım.
La yapıyor, ben biliyorum la yapıyor. Allah belanı vermesin. Uyudu la.
Hamza dediğin arkadaş kim? Onu ben, ben onu çok seviyorum belli.
Dur bir lan. Lan ben çok çık çık. Ya yapma kardeş ya.
Damat koy verin la, yoruldu.
Dur dur. İki kişiye girer. Dördüncü bardak yok. Gel başkan.
Ne diyor lan bu?
Şimdi
Ali abi ne konuş?
olmuş. Sizce olmuş mu? Bir dakika bir dakika. Peki olmuş da burada şimdi kaç bardak var?
İki.
İki bardak. Sence? Niye iki bardak var onu biliyor musun? Yok öyle değil. Dur bir dakika.
Zafer orada dört bardak var, dört.
He? Niye? Niye iki bardak var? Evet doğru. İki adet olduğu için doğru söyledi. Bu iki adet bardağın biri bu Hamza kardeşime, diğeri de Sadıç kardeşime yağlı yağlı kapak olsun diye.
Hamza'yı al karşına, Hamza'yı bırak.
Daha dur lan.
Lan ne çalacağımı unuttum hadi abi sen.
Açım beni çıkmıyor. Alo. Beyto.
Erik dalı gevriktir, erik dalı gevriktir. Basmaya gel, haydi basmaya gel. Eller kaynasın el, diller kaynasın diller. Eller ne derse desin, o dillerini yesinler. Değirmenci dayı, değirmenci dayı. Kara kaşlar senin de olsun, öğüt bu.